Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size İDECAD'de istinat duvarı çizmeyi göstereceğim. Şunu sıfır yapalım. Tamam, böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar istinat şöyle bir aksımız olsun. Tamam, hani örnek açısından aksımız olsun. Geliyoruz, şurada istinat sekmesi var. Yani buna tıkladığımızda sekmemiz açılıyor. Şu kısımda ayarlar var. Şu kuyu temelimiz. Şunlar simetri X, Y, mesnet, kaçıklık. Şimdi ayarlar kısmına giriyoruz. Yani biz genelde istinadımızı bu şekilde yapıyoruz. Ayarlar kısmına giriyoruz. Tabi buraya vaziyeti atarsak çok daha güzel olur. Vaziyet attığımızda hani direkt vaziyetin üstünden istinatımızı net bir şekilde çizebiliriz. Şimdi istinat duvarı ayarlarında geldiğimizde genel ayarlar var. İstinat duvarının adı, taraması falan bunları gösteriyor. Kaçıklığımızı gösteriyor. Şimdi barbakan çapı falan var. Barbakan beton içinde bırakılan o borulara deniyor. Su tahliyesi için, hani suların şey yapması için. Çiroz donatılarımız var. Sehpa donatılarımız var. Bunların çaplarını işte metrekareye ne kadar gidecek onları görüyorsunuz. Boyutlar var. Burada boyutlarımızı, istinat duvarının boyutlarını gireceğiz. Şu kısımda. Buna geleceğim. Analiz parametreleri var. Analiz parametreleri şu kısımda beton sınıfı, çelik sınıfı. Şurada SDS, yani bu bizim AFAD'dan aldığımız verilerde genelde, yani şu kısım, şu SDS kısmı AFAD'dan aldığımız verilerde olacak. Daha sonra zemin birim hacmi var. Bunları tabi zemin etüt raporundan alacağız. Bu kısımları, şu kısmı zemin etüt raporundan alacağız. Kohezyonlu, kohezyonsuz, onları zemin etüt raporundan alacağız. Şurada statik eşdeğer azaltma katsayısı. Şimdi biz istinat duvarımızda yer değiştirme istemiyorsak, hani hiç böyle bir yani milim kayma istemiyorsak R'mizi 1 alacağız. Eğer ufak da olsa yer değiştirme olacaksa tabi bu R1,5, R2 bunlar şu bizim spektral ivme katsayısı var ya, onun kat sayılarına göre değişiyor. Yani 120 SDS ise şunu alabiliriz. 80 SDS ise 1.5 alabiliriz. Tabi bunu hesaplamamız lazım. Ona göre bunu işaretleyebiliriz. Yani genelde R 1.5 alıyorum şimdilik. Güvenlik katsayıları sabit zaten. Burada deprem, depremsiz, işte devrilme, kayma güvenliği, pasif direnç dayanım, toptan göçmeden çekme çatlağı. Bunlar sabit, yapı bileşeni yok zaten. Şimdi genel ayarları geldik. Boyutlar. Şimdi ön pabuç uzunluğu. Ön pabuç uzunluğu dedi, yani şurada gösteriyor zaten. Burası diyelim ki 80 santim olsun. Arka pabuç uzunluğu dedi şu kısım 5 metre olsun. 5 metre çok. 200 olsun. 2 metre olsun. Yüksekliğimiz 4 metre olsun. Pabuç kenarından yüksekliği şu kısım. Yani bizim istinadımızın temeli olacak. Kaç olsun? 60 olsun. 60 kalsın. Konsol. Şimdi burayı da değiştirebiliyoruz aslında. Yani mesela 50 yaptık. Şu şekilde gelebiliyor. Konsol üst genişliği 50 yaptık. Konsol alt genişliği 80 yaptık mesela. Şurayı 60 yapalım, düz olsun. Şu kısım şöyle kalsın. Bizim istinat duvarımızı bu şekilde yapalım. Tabana diş açmak, yani tabana dediğimiz şu kısma, yani bizim şu eğimli gelen istinadımızın, şeyden gelen istinadımızın olduğu kısma diş açmak istiyorsak diş açacağız. Taban dişi. Yani arka pabuca, yani bunlar da tabi diş genişliği 80 santim mesela. Taban dişi genişliği 70 santim, 100 santim. Bunları ayarlayabiliyoruz. Şurayı mesela 400 yaparsak ya da 200 yaparsak Tabi değişiyor bunlar. Daha sonrasında dolgu toprak açısı, yani açı dediğimiz bizim aktif tarafımız şu kısım görünüyor şu an. Aktif tarafım hani burada toprak olduğu için ben bunu açısını girebilirim. Yani şuraya atıyorum kaç metre bizim 4 metreydi. 400 yaptığımda, 4 metre yaptığımda şu kısımda benim istinadıma kadar dolgu toprak, aktif taraf toprak yüksekliğim var. Tabi bunu yarım da yapabiliriz. Açı da verebiliriz. Mesela 15 derecelik açı da verebiliriz. Şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Yani yükseltip alçaltabiliriz de. Daha sonra şu kısımda pasif taraf. Pasif taraf dedi de şu kısım. Mesela orada da 2 metre toprağım olsun gibi. Yani bunları ayarlayabiliyoruz buradan arkadaşlar. İstinat duvarımızı bu şekilde oluşturabiliyoruz. Sıfır yapayım. Analiz parametrelerinden şunları zemin etüt raporlarından, geoteknik raporlardan alabiliriz. Dokunmayacağım. Kalsın. Tamam diyoruz. Şu kısımda da istinat duvarı analizi var. İstinat duvarı analizi dediğimizde tabii daha çizmediğimiz için analiz yapamıyoruz. Bakalım bizim şeylerimiz, boyutlarımız tam sağlam zaten. Şuradan bakın, tuttum, çiziyorum, çizdim, çizdim. Şöyle bir şey çizdim arkadaşlar. Katı model dedik. Şurada gözüküyor bizim istinat duvarımız. Yani böyle bir şey basitçe çizdim. Şu kısımda da istinat duvarı analizimiz var. Analizimizi yaptığımızda şurada devrilme güvenliği, kayma güvenlikleri sağlamıyor. Bunlar ne yapacağız? Kesitimizin işte boyutunu artıracağız. Temelin boyutunu artıracağız. Bunları sağlayacağız. O şekilde istinadımız olacak. Onları sağladıktan sonra, yani bunların hepsinde yeşil tik olması lazım. Onları sağladıktan sonra şu çizim kısmından da istinat duvarı çizimleri var. Şu şekilde alırsak, bakın burada görüyorsunuz 24 tane 12'lik atmış gibi gibi hepsini görebilirsiniz. Proje okumayı biliyoruz zaten. Burada 10'luk atmış.
Yani şu kısımda kodlarımız mevcut. Pabuç yüksekliklerimiz mevcut. Şunlar mevcut. Çirazlarımız mevcut. Yani bu şekilde istinadımızı çizebiliriz. Şurada barbakanlarımız var. Bakın barbakanlarımız. Drenaj borumuz var. İstinadın köşede, alt köşede. Yani bu şekilde istinat duvarımızı çizebiliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar herkese.